Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kolay bir kuş çizeceğiz. Hadi başlayalım. Öncelikle bu şekilde bir ok çiziyoruz. Sonra bu okumun yanına hemen şöyle bir göz yaptım. Bu okumun en üst kısmından böyle bir çizgi çizdim. Sonra şu altından ayaklar yapıyorum. Gördüğünüz üzere. Sonra şuraya şöyle minik bir çizgi çizdim. Şunu biraz indirelim. Sonra bu çizgimizi şöyle birleştiriyoruz. Bu kuşumun kanadı. Sonra hemen onun altına da şuraya da dikdörtgen küçük bir kuyruk çiziyorum. Kafasına da şöyle üç tane çizgi çizerek saç yapıyorum. Tüylerini yapıyorum. Gördüğünüz üzere şu anda kuşum hazır. Şimdi sizlerle kuşumuzu boyayacağız. Şöyle mavi boyayacağım ben kuşumu. Boyuyorum. Evet, boyadım. Biraz da farklı bir maviyle şöyle boyuyorum. Kuyruklarını boyayacağım. Kuyruğunu farklı boyayacağım. Kuyruğunu ve kanadını. Sonra gagasını yapacağım. Gagasını turuncu boyuyorum. Ve ağzını çizeceğim kurşun kalemle. Gagasının şurasından minik bir çizgi yapıyorum. Ve sarı boyamla şöyle ayağını yapıyorum. Ben ayağını önce çizdim, üstünden geçiyorum. Ama siz isterseniz sarıyla da çizebilirsiniz ayağını. Ve farklı renklerde boyayabilirsiniz. Gördüğünüz üzere bugün sizlerle birlikte bu şekilde bir kuş hazırladık. Ben arkadaşlar bu kuşumdan bir tane daha çizdim ve süsledim. Gördüğünüz üzere böyle yaptım. Altına böyle bir çimen yaptım. Burada da ağzına solucan verdim. Bu şekilde süsleyebilirsiniz. Umarım beğenmişsiniz. Gerçekten çok kolay yapabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.